açılışla başladı aslında. Borsamız yükselecek dedik. Bunun ilk kıvılcımlarını bu hafta inşallah başlıyor. Hedefimiz 10 binler ama <clears throat> bu dönem içerisinde tabii ki beklemesini bilmek gerekir, sabırlı olmak gerekir. YouTube kanalımdan da her gün canlı yayınlarımıza bizler devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayan, bizi izleyen kardeşlerimiz kanalımıza bir zahmet abone olabilirler. Kanalımıza abone olanlar da videolarımızı, kanalımızı hem beğenip hem de önerilerde bulunabilirler. Bugün yaprak hissesi tavan, her ne kadar tavan açmasa da tavana yürüdü. Hedef 250'ler demiştik. İnşallah tavanlara devam edecek. Yaprak hissesinde biz hareketliliklere devam etmesini bekliyoruz. Hedefi 300'lere çıkardık arkadaşlar. Yaprak hissesindeki bundan sonraki orta vadedeki hedefimiz 300 TL'ler. Tabii kanalımızda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyoruz. Yine bir enerji hissesi olan Yeotek bugün güzel artı 8'ler yaptı ama gerçekten halka arzı olan 2 sene olmasına rağmen Yeotek hissesi yatırımcısına çok güzel karlar getirdi. Çok güzel kazançlar sağladık Yeotek'te. Şu an 250'lerde ama hedef olarak da Yeotek'te hedefimizi 400'lere çıkarıyoruz. Orta vadede Yeotek'ten hedefimiz 400'ler. Tabii orta vade hedefimiz kesinlikle al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Bakın günlük haftalık da demiyoruz. Zaten canlı yayınlarımda biliyorsunuz günlük haftalık hisseler vermiyoruz. Orta vade, uzun vade hisseler veriyoruz. Günlük haftalık hisseleri takip etmek isteyenler de açıklamalar kısmındaki WhatsApp numaramdan iletişime geçip WhatsApp grubuma üye olabilirler. Yaprak hissesindeki hedefimiz 300'e, Yeotek'teki hedefimiz de 400'lere orta vadede inşallah güzel karlar elde edeceğiz. Bugün Kontrolmatik'te de hareketlilikler oldu. Reeder hissesinde hareketlilikler bekliyoruz. Yani aslında şu an birçok hisse tiplerde alınabilecek durumlarda ama tabii ki birçok kişi hani nakitte olup olmayanlar olduğu için biz hisselerimizin orta uzun vadede verdiğimiz hisseleri bekleme amaçlı olduğu için de kesinlikle bakın bunları günlük alıp sata çevirmeyelim. Çünkü yaprak hissesimizi günlük vermiyoruz veya Yeotek hissesinin hedefini günlük vermiyoruz. Haftalık hisseleri verdiklerimiz var. Onları açıklamalar kısmındaki WhatsApp numaramdan veriyoruz. Ben her gün canlı yayınlar yapıyorum. Ama her gün canlı yayınlarımda günlük veya haftalık hisseler vermiyorum. Artık bunları öğrenmişsinizdir. Tabii kanalımıza yeni abone olanlar var. Yahut da kanalımızı izlemeyip de abone olmayan kardeşlerimiz var. Bizim kanalımızı izleyen herkes inşallah kanalımıza abone olsun arkadaşlar. Beğenilere de bir basalım şu an. Canlı yayınımda bizi izleyen kardeşlerimiz bir zahmet beğenilere bassınlar arkadaşlar. Haftayı endeks çok güzel açtı. Yarın da güzel olacak. İnşallah önümüzdeki süreçte çok güzel yükselişte hisselerde olacak yani.
Beğenilere bir basalım arkadaşlar. Biraz bekleyelim hem. Canlı yayınlarımızı biliyorsunuz 10 dakika aralığında yapıyoruz. Bu yüzden hani hemen kısa bir 10 dakikalık süreç içerisinde sizlere anlatmak istediğimi anlatmaya gayret ediyorum. Bu yüzden biraz hızlı konuşuyorum. Hani bekleme aralıkları fazla vermiyorum ama tabii ki canlı yayınım açılır açılmaz bizleri takip eden kardeşlerimiz de hemen canlı yayınımıza iştirak ediyorlar. Bu dönem içerisinde canlı yayınlarda yorumlarımı açmıyorum. Ama önümüzdeki günlerde inşallah yorumları tekrardan dahil edeceğiz. Çünkü aceleci davrananlar var. Haftalık, günlük hisse bazında beklentilerinde biraz gerileme olduğu zaman sürekli yorumlarda yazan kardeşlerimiz var. Bu yüzden yorumları bu dönem içerisinde biraz da tabii ki canlı yayınlarımızda sürekli sizlerin sorularını yanıtlamaktan ziyade kendi söylediklerimizi, kendi anlatmak istediklerimizi anlatamıyoruz. Bu yüzden de aslında yorumlar açık olmadığı zaman da çok rahat konuşmalar yapabiliyoruz. Bu yüzden de bizlere bu yorum konusunda, yorumlar açık olmayan yorumlarımız konusunda inşallah hak veriyorsunuzdur. Borsamız yükselişlerine devam edecek. Hedefimiz 10 binler demiştik. Tabii ki bu bir anda olmaz. İniş çıkışlar ne olacaktır? Bu dönemlerde ben her gün canlı yayınlarıma devam ediyorum. Edeceğim de her gün canlı yayınlarımızda hisseler de vermeye inşallah devam edeceğiz. Bugün Yaprak hissesi ve Yeotek'in hedefleri konusunda sizlere açıklamalar yaptım. Söylediğim gibi Yaprak hissesini orta vadede hedefimiz 300 lira olarak belirledik. Yeotek'te hedefimiz de orta vadede 400 lira olarak inşallah güzel kazançlar sağlayacağız. Ben Yeotek hissesini gerçekten beğeniyorum. Bir kontrolmatik var benim güzel beğendiğim. Bir de Yeotek. Bunlar halka arz olduğundan itibaren 2 senedir hemen hemen 2,5 senedir halka arz olduğundan itibaren sürekli yatırımcısına kazandıran hisselerdir. Bunları takip etmeye devam edin. Çimento hisselerinden Çimsa ve Afyon Çimento'yu da inşallah takibimize alıyoruz. Önümüzdeki günler içerisinde de yine güzel hisseler vermeye devam edeceğim. WhatsApp grubuma bekliyorum. Bakın açıklamalar kısmında WhatsApp numaram mevcut. 0553 364 14 31. Kanalımıza abone olan kardeşlerimiz WhatsApp grubumuza da inşallah üye olabilirler. Biraz rüzgarlı bir ortamdayım. Bu yüzden bu videomu kısa keseceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Beğeniler atmayı unutmayın. İnşallah yine canlı yayınımı açacağız. Bugün yine belki bir canlı yayında açabiliriz. Rüzgarlı bir ortamdayız. Sesim belki net gelmeyebilir. Bu yüzden bu videomuzu inşallah anlaşılır olmuştur. Görüşmek üzere. Herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Allah'a emanet olun.